Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 14 Mart 2024 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Nerede? Tekrar havalimanında. Havalimanında Türkiye'ye girişte alındım yine meşhur odada. Bir ifadem varmış. Mahkeme tarafından zorla getirmem ne verilmiş herhalde ifade alınsın diye. O yüzden de girişte hemen tutuldum. Şu anda havalimanında kağıtları doldurduk. Geri kalan işlemler bitmesini bekliyoruz. Havalimanı polisine gideceğim. Pasaport polisinde doldurduk kağıtları. Şimdi pasaport polisindeki işimizden sonra havalimanı polis merkezine gidip orada işte artık ne yapılacaksa onu şey yapacağız. Yani vakit yeterli olsaydı bugün bile ifade verebilirdik belki. Neyse, devamı var. Evet, videonun ikinci bölümünde beraberiz. Havalimanında size anlattım mevzu ne oluyor ne bitiyor diye. Yaklaşık 5.30'a kadar falan 2 saat kadar havalimanı polis merkezinin nezarethanesinde bekledik. Nöbetçi savcı ile konuşuldu. Ondan sonra o da ifade vermemiz şartıyla salı verilmemizi istedi. Salı verildik. Yarın sabah gideceğim. Sabah sabah hemen şu ifademizi verelim. Yakalama <laughs> kararı kalksın hakkımızda. Rahat edelim. Tabii ki havalimanında böyle gözaltına alınmanın veya tutulmanın dezavantajı Free Shop'tan yine alışveriş yapamadık. Kötü olan kısmı buydu. Çok kötü gerçekleşti bu olay. Canım sıkıldı, keyfim kaçtı. <laughs> Sağlık olsun, bir dahaki sefere hallederiz, bilemiyorum. Oradan çıktım işte saat 7, 7.30 aralığı falandı. Taksim'de arkadaşlarla buluştuk. Biraz muhabbet ettik. Hemen stres attım. 2 tane bira çaktım. Kendime geldim. Yumuşadım böyle. O polis gözetiminde kalmanın stresinden kurtuldum. Ondan sonra atladık geldik eve ama yorgunum tabii ki. Sabah Kotor'dan, evden yola çıktım, araç kullandım, ta Podgorica'ya geldim. Ondan sonra burada işte havalimanında yaşadıklarımız falan filan. Stres, yorgunluk hepsi üst üste binince rahatsızlık çıktı ortaya. Yorgunluk çıktı. Şu anda nasılım anlatamam. Bahçedeyim. Temiz havada sigaramı içtim. Kendime geldim. Karnımı da doyurdum. Birazdan cumbala yatak veya cuppa yatak. Sabah erkenden de adliyeye gidip ifade verelim bakalım. <clears throat> Memlekette ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Yarın öbür gün göreceğiz. Ona göre de tekrar memleket gündemiyle alakalı görüşmelere başlayabiliriz. Şu anda fazla anlatacak bir şey yok. Sağlık olsun. Sakallar çok uzadı. Yarın tıraşlı olmamız lazım. Hayırlısı diyelim. Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 14 Mart 2024'ten bu kadar. Ben ne yaşıyorum görüyorsunuz. Herkes hak ettiğini yaşıyor. Benim yaşadıklarım da ortada. Sizler de hak ettiğinizi yaşamaya tam gaz devam edin. Görüşmek üzere.